Merhaba arkadaşlar. Hayvanlarımız için fiğ ekmiştik buradaki tarlaya. Ve şimdi onun hasadını yapıyoruz. Tırpanla bir tane amca şu an tırpanla hasatları yapıyor. Ee, bu kısımda bu şekilde topluyoruz. Ee, koyunlarımız için iyi bir besin kaynağı. Yani yüzde yirmi civarında saf protein var e, tohumunda. E, otunda ise yine yüzde iki üç civarında protein bulunuyormuş. Fiğ baklagillerden şöyle minik bezelyeye benzeyen tohumları olan bir bitki. Biz bunları tabi ayırmayacağız tanesini. Ee, olduğu gibi otuyla birlikte e, yedireceğiz. Yani o da ortalama yüzde beş protein yapıyor karışık verdiğimiz zaman. Çünkü otu çoğunlukta, tanesi yoğun olarak olmadığı için. Bunları bu şekilde topladık. Daha sonra e, biraz daha kurumaya başladıktan sonra tam yüzde yüz kurumadan e, alacağız buradan, toplayacağız ama şimdi şöyle bir iş çıktı. Bunu üç gün önce yapmıştık burayı. Şu alanı göstereyim. Ve hala da devam ediliyor. Şu an bunları ters çeviriyorum. Çünkü e, dün üzerine yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için de altları çürümesin diye ekstradan bir iş çıktı tabii. Bunları dirgenle çeviriyorum. Sabah şuraya kadar yapmıştım. Yani şu kısmı tamamladım. Şimdi şuradan sol tarafını yapacağım. Zaten e, tamamının üzerine yağmur yağmadı. Bir kısmı da sabah biçildi. O yüzden buraya yarım saatlik bir işim kaldı. Hadi iş başına.
Dalındayken de göstereyim size. Çiçekleri bezelyeye çok benziyor. Bezelyenin çiçekleri de aynı bu şekilde oluyor. Burası daha biçilmedi. Bu arada e, bu doğada yabani olarak da bulunuyor hala. Yani ben Antalya'nın ormanlarında, kırlarında fiğ otunu görüyorum. Zaten bizim ektiğimizde adi fiğ olarak geçiyor. Muhtemelen e, yabanisinden pek bir fark yok. Çünkü çok da fazla iri değil tohumları bu şekilde. Biz dediğim gibi bunu tohum olarak ayırmayacağımızdan biraz daha e, erken de biçiyor olabiliriz şu an, ama otuyla birlikte vereceğimizden şu an ideal bu şekilde. Zaten e, çok da iyi bakmadık bu tarlaya, fiğ tarlasına. O yüzden otlar da kapladı. Bazı yerleri de çok küçük kaldı. O tarafları hiç biçmedik. Şu an koyunlarımızın meraları tükeniyor. Meralar bittikten sonra, buradaki otu da kaldırdıktan sonra kalan fiğler için e, burayı bir mera niyetine e, koyunlarımızı salacağımız alan olarak kullanacağız. Bakın şurada küçük alanlar direkt burada. Bunları biçmedik zaten. elli tane koyunumuz var şu an. Yaklaşık iki hafta mera olarak kullanabiliriz bu alanda.
Evet, benim işim bitti. Şimdi öğle arasını değerlendirdik. Koyunları salma vakti geldi. Birazdan onları otluğa çıkaracağım. Bu arada e, tamamen köye mi döndün diye soranlar oldu. Onu da başka bir videoda açıklayacağım. Yani onun için özel bir video yapmak istiyorum. Çünkü böyle üstün körü geçmek istemiyorum. Bazı radikal kararlar aldım. Bazı değişiklikler yaptım hayatımda. Onları detaylı bir şekilde açıklayacağım.
Sabah bitirdiler bunu zaten. Besiteki kuzulara bugün özel bir ziyafet vereyim dedim. Şimdi topladığımız fiğlerden birazını götüreceğim böyle. Ek olarak onlara vereceğim. Yarın da zaten e, kalanları toplayacağız ve depolayacağız. Zaten buradakileri hemen hemen hepsi kuzular için olacak. Çünkü e, tarlanın üçte birini biçememiştik. Çünkü ot kaplamıştı. Biraz da e, daha önce kendileri kaçmışlar, yatırmışlar. Şimdi kuzuları besiye aldık. E, damızlıklar e, meraya çıkacaklar. Taze fiğ yiyecekler. E, topladıklarımızı da, biçtiklerimizi de bestek kuzulara vereceğiz. Alanı topladıktan sonra burayı mera olarak kullanmaya başlayabiliriz. Kızım. Kızım. Kızım.